Herkese selam. Bugün Instagram'dan yoğun istek üzerine yeni bisikletimi tanıtmamı istediniz. Ben de şöyle tanıtım videosu çekeyim dedim sizlere. Diğer bisikletim duruyor. Bu şu anda yeni aldığım bisikletim. O diğer Transition'la farklı bir projelerim olacak. Yani onu da çekmemi isterseniz yorumlarda yazarsınız. Ama o bambaşka bir şey olacak. Yani tamamen kullanım alanı farklı bir şey olacak. Kadromdan başlayalım. Kadrom Commencal Furious 2021 model Large. Devasa bir boyutu var. Diğer yani bindiğim hiçbir bisikletlere benzemiyor boyutu. Şu şekilde AMS'lerle kadronun her yerini kapladım. Bu kadronun bir de şöyle bir özelliği var. Şurada gördüğünüz gibi sensitive ve progresif diye iki ayarı var. Biri iniş için, yani o sensitive ayarı oluyor. Daha hassas esniyor kadro. Bir de progresif ayarı var. O da daha çok urban ve işte drop vesaire gibi sürüşlere uygun. Şu anda sensitive ayarında. Onun dışında önden başlayalım. Burada yine aynı şekilde devasa bir diskimiz var. Magura MDRP 220 milim. Çemberlerim Spank Spoon 32 ön ve arka. Aynı şekilde lastiklerim de ön arka Maxxis Minion Dhf Skinwall 27.5 250. Yani bunları eski bisikletimde de kullanıyordum. Gerçekten memnunum ikisinden de. Çember ve aynı şekilde lastikten. Maşam Fox 40 Kashima 2017 model Air. Şöyle Kashima'yı da göstereyim. Bunu ayrıyetten kendim değişik bir sticker yaptırdım. Bana göre hoş gözüküyor. Frenlerim Shigura. Önceki bisikletimde de kullanıyordum ama bunda bir farklılık olarak kaliperlerim MT5, kollar Saint. Yani gerçekten bunların da çok farklı bir tutuşu var. Hiçbir frene benzemiyorlar. Bu kısımda negatif air alma yerleri var. Yani maşanın belli bir zaman sonra bu alt bacağında bir negatif air kalıyor. O da çalışmasını bir garipleştiriyor maşanın. O havayı da buradan atıyoruz. Bu tarafta rebound var. Şöyle sökelim. Buradan maşanın rebound'unu ayarlıyoruz.
Üst kısımda da bu kısım air tarafı. Yani buradan hava basıyoruz maşaya. Burada da low speed compression ve high speed compression ayarları var. Elciklerim Funn. Bunları da yeni geçtim. Yani uzun süre test etmedim ama şu anlık fena değiller. Gidon Renthal Fatbar V2 siyah. Aynı şekilde boğazım da Renthal. Vites kolum Saint. Burada oil slick bir furç kapağımız var. Şoka geçelim. Shock Fox DHX2 Performance Elite Coil. Aynı şekilde burada da compression ve rebound ayarları var. Üzerinde gözüküyor mu? 500'lük bir yayımız var. Şöyle selemize geçelim. Selem Chromag Overture 2022 model. Kalitesini söylemeye gerek yok zaten. Aynakol Truvativ Descendant DUB DH modeli. Pedallarım Stamp 7. Eski bisikletimde de bunları kullanıyordum. Onun dışında bahsetmediğim şöyle arka göbeğe geçelim. Arka göbeğim E13 LG1 Plus. Yani bunun da dehşet bir sesi var. İsterseniz kısa bir göbeğin sesini dinleteyim size. Bu şekilde bir göbek sesi var. Yani aynı şekilde bu da insanı cezbediyor sürerken. Rublem 7'li. 9'a 11 olması lazım oranları. Arka aktarıcım Shimano Saint. Sixpack'in bir gergisi var. Burada zincir atmasın diye bir parça mevcut. Bu aşağıda da şu kısımdan darbe gelmesini önleyen baş guardımız var. Kadronun şu şekilde kendi zincir çarpmasını önleyen bir parçası. Aynı şekilde burada da alttan gelen darbeleri, taş sekmelerini önleyen plastikler mevcut. Onun dışında söylemediğim ne kaldı? Sele borum var. O da six pack. Pek gözükmüyor ama. Onun dışında başka bir şey yok. Bisiklet bu şekilde. Gayet de memnunum. Bu tür tanıtım videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.